Nihayet Walmart'tayız. Walmart'ta süpermarket alışverişinden, yani yiyecek içecek, taze meyve sebze, giyim kuşam, hatta tavuk çevirme. Yani tavuk çevirme, onu da burada belirtmiş olalım. Rotisserie chicken diye geçiyor. Bu şekilde. Costco'nunkine benzer. Bu geleneksel olanı. Bu da limon ve biberli olarak pişirilmiş olanı. Yani chicken translate değil, chicken rotated falan da değil. Ee, rotisserie chicken diye geçiyor. Evet. Burada deli, Almanca delikatessenin Amerikalılar tarafından kısaltılmış hali. Şarküteri demek. Bize Fransızcadan geçmiş. Burada mesela maydanoz, turp gibi ürünler var. Bu alttaki de kereviz yaprağı, celery. Ee, ben geçen gün bakmadan aldım. Maydanoz alıyorum diye celery yaprağı almışım. Kereviz yaprağı. Taze sebze meyve ürünler, buzdolabındaki ürünler, pizzalar, e, bakery yani pastane ürünleri. Burada tabii ki bazı ürünler pahalı. Bu şekilde. Domatesin, bu domatesin dört yüz elli dört gramı iki dolar. Ona göre hesap edelim. Evet. Şeftalilerin dört yüz elli dört gramı yarım kilodan az, iki yirmi sekiz dolar. Ama genelde muz fiyatı pek değişmeyen yıllardır. Bir ürün otuz sentle elli sent arasında fiyatlar, fiyatlara bulunabiliyor. Evet, burada dediğimiz gibi şarküteri ürünleri ve pastane ürünleri mevcut. Bu şekilde de reklamları var. Fiyat bu şekilde.
Bunlar bu mağazada taze olarak üretiliyor. Evet, dondurulmuş ürünler. Reyonlar bayağı büyük, uzun. Deniz ürünleri, dondurulmuş pizzalar, balıklar, her türlüsü mevcut. İçecekler, alkollü içecekler. Şuradan et fiyatlarına bakalım. Burası Amerika ve sebze meyve çoğu zaman etten daha pahalı. Kıyma. Kıymanın Türkiye'de müşteri sipariş vermeden çekilmesi yasaklandı. Çok da iyi oldu. Ancak Amerika'da böyle bir uygulama yok. Kıyma hazırlanıp içerisindeki yağ oranı belirtilerek reyonlarda paketli halde yerini alıyor. Evet. Konserve ürünler, kümes hayvanları ve yine kahvaltılık şarküteri ürünleri burada mevcut. Kurabiyeler, Pringles Türkiye'de de çokça bulunan, tüketilen bir ürün. Evet, kahvaltıdan sonra burası öğle yemeği, tereyağı, mandıra kısmına geçtik. Evet, bu paketlerin her biri dört parçadan oluşuyor ve dört yirmi dört, dört yirmi altı fiyatı var. Çeşitli markalar mevcut. Philadelphia peynirlerde yine Türkiye'de de tanınan, bilinen bir ürün. Fiyatlar bu şekilde. Sour cream burada çokça bulunuyor. Bizim çok aradığımız, kullandığımız bir ürün değil.
Burada da yine süt mandıra ürünleri, meyveli yoğurtlar, Chobani yoğurdu. Evet, Greek yoğurt. Neden Greek yoğurt? Süzme yoğurdun adı Amerika'da Greek yoğurt olarak kalmış. Süzme yoğurt arıyorsanız Amerika'da Greek yoğurt alacaksınız. Diğer plain yoğurt, o da normal yoğurt oluyor. Çoğunda meyve katkıları veya vanilya katkısı gibi tatlandırmalar var. Ee, Amerika'da portakal çokça üretiliyor ve portakal suyu da çokça tüketiliyor. Fiyatlar bu şekilde. Burada da yumurtalar var, yumurta reyonu. Yumurtaların çok çeşitli fiyatları var. on sekiz tanesi iki seksen altıdan artık üretim tarzına göre altı yedi dolara kadar çıkıyor. Burada da süt. Süt oldukça uygun fiyatlı. Bir galon üç nokta sekiz litre iki nokta elli iki dolar. Yarım galon bir nokta elli iki dolar. Dolayısıyla evde çokça süt tüketiliyorsa bu whole milk, yani tam yağlı süt kullanılabilir. Bu yüzde iki yağlı süt ve yüzde bir yağlı süt. Hepsinin fiyatı aynı. Bir de çikolatalı sütler var. Bu şekilde devam ediyor. Evet, burada ev ürünleri. Ben şuradan biraz orta kesime doğru ilerleyeyim. Evinde hayvan besleyenler için ürünler var. Bebekler için ürünler var. Evet, görüldüğü üzere devasa bir mağaza. Yani onlarca dönüm. Bir uçtan bir uca kaç metre bilemiyorum. Epey var yani. Google Earth üzerinden herhangi bir Walmart mağazasının boyutları ölçülerek metrekare hesaplanabilir. Clearance Amerika'da bütün mağazalarda olan bir şey. Artık en son indirim, en son sınırda indirim anlamına geliyor. Yani indirimin indirimin indirimi.
Clearance ürünlerinden alınarak ucuza alışveriş yapılabilir. Evet, Xbox,
I shouldn't, but I really want to.
televizyonlar, çok çeşitli marka ve modeller mevcut. Yazıcılar, artık yazıcılarda eskisi kadar başvurmuyoruz, kullanmıyoruz. Laptoplar,
Ah, ok, listo.
Lenovo, fiyatlar bu civarda. Bir de Chromebook var. Türkiye'de kullanılıyor mu bilmiyorum ama fiyatı oldukça ucuz. Oldukça uygun. Böyle bir ürün. Chromebook. Bu da iki yüz kırk dokuz dolar. Özellikleri burada. Kendisi de bu şekilde. Windows laptoplar yüz doksan dokuz, iki yüz on dokuz dolar. Yine Intel mikro işlemcili bir laptop. Tabletler. Bu fiyatlara tablet bulmak mümkün. Çocuklar için iPad Air ve fiyatları. Evet, burada elektronikten ev eşyalarına, otomotiv, mutfak, giyim kuşam, kırtasiye, banyo, yatak, mobilya, Beyaz eşya. Hepsini bulmak mümkün. Bu kanepe bir kutuda geliyor. Bunun da sebebi artık çoğu kişinin birer S U V'si var. S U V'nin arkasına atıp evine götürüp kendisi kurabiliyor. Ayrıca bir taşıma ne kendisine ne de mağazaya külfet olmuyor. Evet, mikserler. Ben bugünlerde bir kahve makinesi almayı düşünüyorum. Ancak şu anda zamanım yok. O yüzden o alışverişimi başka bir gün yapacağım. Ee, güz geliyor. Ağustos'tan sonra Eylül. Güzün de yaprak dökümü ve Amerika'da Halloween olarak kutlanıyor. Hasat zamanı. Bu şekilde Legolar, termoslar ve yine güzü müjdeleyen ürünler burada. Evet, önceden yirmi dört saat açık ürünler, e, mağazaları vardı Walmart'ın. Ancak, e, şu anda on buçuk on bir gibi en geç kapanıyor Walmart mağazaları. Belki bazı mağazalar hala yirmi dört saat devam ediyordur. Onu da bilemiyorum. Bütün mağazalar için konuşmamak gerekir. Burası da giyim kısmı. Kadın, erkek, çocuk, deniz, mevsimine göre spor, bütün ürünleri buralarda bulmak mümkün. Tabii bu tür mağazaların bir avantajı da belirli markalara sırf kendileri için ürün yaptırabiliyorlar. Onları da avantajlı fiyatlardan karşılaştırılması mümkün olmuyor çünkü sadece kendisi için üretildiğinden dolayı, e, satışa sunuyorlar. Evet. Bir alışverişte Walmart'ta bu şekilde mağazanın en boy ve derinliğini size bu şekilde göstereyim. Tek durakta bütün alışverişi yapmak burada mümkün. Başka bir videoda görüşmek üzere.